Merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Ee, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde İngilizce Matematik okuyorum. Ee, size bölümüm hakkında ve okulum hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, ben bu sene e, hazırlık öğrencisiydim ve hazırlığı tamamladım. Şimdi bölümüme başlayacağım. Ee, İngilizce bir hazırlık olması, yani birçok bölümümüz e, yüzde otuz İngilizce ya da yüzde yüz İngilizce. E, dersler İngilizce anlamında e, çok verimli geçtiğini düşünüyorum. İyi bir dil öğrettiler. Tabii yüz yüzeyken çok daha iyiydi. Ama e, online sistemde de gayet iyiler. Şimdi bunu belirtmemiz gerekiyor. Çünkü yeni dönem büyük ihtimalle online olacak. E, bizim de bu ihtiyacımızı gidermesi gerekiyor okulumuzun. O yüzden altyapıları güzeldi. Bu konuda bunu söyleyebilirim. E, bölümün İngilizce olmasının avantajı da mesela şu an günümüzde birçok iş yeri veya özel sektör e, İngilizce istiyor. E, hatta ekstra bir dil istiyor. Şöyle düşünün, bölümünüz İngilizce olduğu zaman e, çıktığınızda bir dil kesin cebinizde oluyor. İkinci bir dil tercih meselesi tabii, öğrenilebilir ya da tercih edilebilir diye düşünüyorum. Ama günümüzde dil çok önemli. Bu yüzden bölümün İngilizce olmasının faydalı olduğunu düşünüyorum. E, matematik hakkında konuşmak istersem ben henüz bölümüme geçmedim ama mühendis arkadaşlarım var üst sınıflardan. Onlarla konuştuğuma göre işte e, büyük ihtimalle mühendislikteki matematik hocaları bizim hocalarımız olacak. E, onlar dersimize girecek. O konuda da iyi olduğunu söylediler. Yetkin, yetkin öğretmen kadrosu varmış. E, sonra konumu hakkında bilgi ver, vereyim. E, konumu iki tane yerleşkesi var. Bir tanesi Çubuk'ta, bir tanesi Etlik'te, Keçiören'de. E, Keçiören'de olan e, altı bölümü var diye hatırlıyorum. İşte e, hukuk, e, matematik, işte doğa bilimleri ve mühendisliklerin birçoğu. E, burada Etlik'te, yani e, Keçiören'de. Ama e, birçok e, şeyde yerleşkesi de Çubuk'ta. Çubuk'ta biraz şeye uzak, merkeze uzak olduğu için e, arkadaşlarımız bu konuda muzdarip biraz. Hazırlığı yine Etlik'te, eğer İngilizceyi tercih ederseniz ya da e, atlama sınavlarına girmezseniz, İngilizce okuyacak olduğunuz bölümün muafiyet sınavlarına girmezseniz yine bir yıl boyunca yine Etlik'te kalacaksınız. Etlik'in de şöyle bir özelliği var. E, çok her yere çok fazla yakın. Yani Çankaya'ya, Ulus'a, Kızılay'a, istediğiniz her şey elinizin altında diyebilirim. E, yurt meselesine gelince e, Şimdi eğer ki Çubuk'taki yerleşkesine giderseniz Çubuk'taki yerleşkesinde çok büyük üç kişilik hatta iki kişilik çoğunlukla bir yurdu var. Ama dediğim gibi eğer Çubuk'ta okumayacaksınız, Etlik'te okuyacaksınız. Çubuk'tan Etlik'e gelmeniz iki buçuk saatinizi alacak günde. Bu da çok büyük bir zaman dilimi. Ben bu yüzden Çubuk'a gitmemek için e, ev, eve çıktım. Buradaki yurtlarında kalmak istemedim çünkü e, odaları sekiz kişilikti ve çok e, adaptasyon problemi yaşadım. Bu yüzden e, tercih etmedim. Çünkü yurtları falan eski. Bunu belirtmek isterim. Dezavantajı bu olduğunu düşünüyorum Ankara'nın da. Ama bilirsiniz yani büyük şehir e, birçok güzelliği var. Zaten e, birçok şey elinizin altında diyebilirim bu konuda. Ben memnunum Yıldırım Beyazıt'ta okuduğumdan. Şunu da söyleyeyim. Bizim okulumuzun yurt dışındaki üniversitelere denk birçok bölümü var. Hani araştırıp baktığınızda göreceksiniz. E, yurt dışıyla çok e, entegre bir okul. Birçok İngilizce anlamında şeyleri var. Yeni projeleri var. E, ben bu konuda çok seviyorum okulumu. Yani dile çok önem veriyorlar. Çok fazla yabancı öğrenci barındırıyor bünyesinde. Yani şöyle diyebiliriz. Evet, devlet üniversitesi ama yarı özel gibi. Birçok öğrenci yabancı. Bu yüzden yabancı arkadaşlarınız oluyor. Arkadaş çevreniz çok genişliyor. Kültür sahibi oluyorsunuz. Ben bu konuda Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ni tavsiye ederim. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Eğer daha çok detay almak isterseniz, hani tercih edecek kişiler e, bana tekrar yazabilirler ya da bu videonun altına yorum atabilirler. Hepsine severek cevap veririm. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.